Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hackerlar neler yapar, hack olaylarından nasıl korunursunuz onları anlatacağım. Öncelikle hack terimini anlatayım. Hack olayı bir sistemde izin olmadan erişim sağlama işlemidir. Bu hackerlar neler yapar, hangi sınıflara ayrılır onları anlatayım. 3 sınıfa ayrılır. Siyah şapkalı hackerlar, beyaz şapkalı hackerlar ki bu benim dahil olduğum hacker grubu ve de gri şapkalı hackerlar. Bizler neler yapıyoruz? Aslında siyah şapkalı hackerlardan tek farkımız onlar bu işlemi kötü olarak kullanırken biz onlara savunma yapıyoruz. Mesela bir şirketin, kurumun veyahut da müşterilerin sistemine sızmaya çalışıyoruz ve kritik noktalarda sistem açıklarını tespit edip bunları kapatmaya çalışıyoruz. Mesela bundan 2000 sene önce önemli olan yemekti, değil mi? Senin elinde ekmek var, benim yok. Ben o ekmeği almak için senin kafana vuruyorum, alıyorum hikayesiydi. Şimdi senin için kıymetli olan şey ise e-postaların, mobil bankacılığın, sosyal medya hesapların değil mi? Ben bunu istiyorum yine ve bu sefer kafana vurmadan hackleyerek yapıyorum. Çok sorulan bir soru var. Neler hacklenebilir? Bu soruya da cevap vereyim. İnternetin girdiği, servislerin çalıştığı, başka sunucularla iletişim kuran herhangi bir cihaz hacklenebilir. Bir de tabiri caizse herkes bu soruyu da soruyor. Bilgisayarımızın kamerasını kapatmak gerekli mi ki günümüzde bunun şakaları da geçiyor. Ben kapatıyorum. Çünkü ben de hacklenebilirim. Kimse güvende değil. Görüntü almak bir yazılımsal olay. Hem de çok basit. Bilgisayardaki zararlı yazılımla görüntüyü alıp mikrofonu, klavyeye bastığın tuşlar ve klavyenin sıralamasıyla bunlara erişebilir. Bunlar bir bilgisayarla 10 dakika gösterilebilecek şeyler. O kadar da basitleşti yani günümüzde. Hack olayı bir insanın başına gelirse bunun sonucunda neler doğurabilir onlara da anlatayım. Şöyle, sizi hackleyenin amacına göre değişir. Çünkü karşınızdaki kötüyse muhtemelen ilk yapacağı şey bütün dosyalarınızı şifreleyerek sizden para istemek olacak. Bütün fotoğrafların gün yüzüne çıkabilir. Mesela senin wireless günlük konuşmada modem ağınız ve kablosuz ağ üzerinden bir saldırı gerçekleştirdin. Hat kimin üstüne ise onun yanına gelirler. Gelindikten sonra modemin incelenir. MAC adreslerinin incelenir.
Bunun sonucunda adli incelemeler yapılır. Ama maalesef ki sen derdini anlatana kadar bir süre emniyette misafir olmuş olursun. Bu da boşu boşuna psikolojini kötü etkiler. Hiç yasa dışı yollardan hack yaptım mı? Evet, yaptım. Dürüst olmak lazım. Ben bu işi anamın karnında öğrenmedim ya da üniversitesinde okuyarak öğrenmedim. İlla ki ezberde olsa uygulama yapman lazım. Farklı bir uygulama ile aplikasyon yükleterek çocuklar günümüzde çok yapıyor. Ücretli oyunları ücretsiz olarak indirmeye çalıştıkları APK olarak indirdikleri çalıştırmaları, uygulamaların içinde kötü yazılımlar var. Sen onu telefonuna indiriyorsun. Açtığın zaman kötü yazılımla tamamen bütün telefonuna, mail adreslerine, sosyal medya hesaplarına kolayca erişim sağlanabiliyor. Hackerlardan nasıl korunabilirsiniz? Öncelikle cihazınızı mutlaka en son sürümüne güncelleyin. Gittiğiniz kafelerde, restoranlardaki açık ağlara bağlanmak her zaman güzel bir fikir değil. Yani sen bir kafeye oturdun, Wi-Fi'ye de bağlandın. Oraya bir hacker'da bağlandığında aynı ağa bağlı olduğun için seni hacklemesi o kadar kolay hale geliyor ki sen bile şaşırırsın. Bu yönteme biz ortadaki adam saldırısı diyoruz. Diğer yöntemler de işte 20 GB internet ister misiniz diye SMS atarlar. Mobil uygulama yaparlar ve bunu size indirtmeye çalışırlar. İndirirsin, tamamen cep telefonuna kurarsın. Karşısındaki hacker kötü yazılımla senin telefonunu hükmedebilir. Bunları yapmayın, dikkat edin. Burada en önemlisi sosyal mühendislik. Bir kişi hakkında bilgi toplayıp mesela sana baktı, sen YouTuber'sın. Dedi ki bu adam en çok nelerden hoşlanabilir? Mesela sana yepyeni bir kamera haberi attı ve onun içerisine kameranın resmini koydu. Dedi ki JPEG, yani resim olarak attı bunu. JPEG uzantılı görünüyor. Sen indirdin resmi, bilgisayarda açmaya çalışıyorsun. Halbuki resim exe dosyası. Hemen o olay bitti, seni hackledi. Exe'yi çalıştırdığın anda kötü yazılım tüm bilgisayarına bulaştı bile çoktan. Onun için dikkatli olmanız lazım. Mesela bir başka hikaye, sana diyor ki Covid-19 haritası çıktı. Bunu görüyorsun, merak ediyorsun. Covid nerelerde var, hangi sokakta var? O okuduğun aplikasyon içinde zararlı yazılım. Yani kanıyorsun. Hikaye hep kanmakla başlıyor. Sosyal medya hesaplarımız için nelere dikkat etmeliyiz? Bu konuya da cevap getireyim. Sosyal medya hesaplarında bir kere herkesin iki faktörlü korumayı açması lazım. Bunu açmayan milyonlarca insan var. Aç yani.
Swarm bir ara popülerdi. Check-in atıyordun. Dışarıdasın. Gizliliğini koruman lazım. Maaş alıp gidiliyor gece kulübüne. İşte bir selfie çekiliyor. Arkadaşlarla estik bu gece. Bir tane banka fişi var ve o fişte işte örnek veriyorum. İsmi, soy ismi veyahut da başka verileri var. Mesela çok ince bir ayrıntı. Dayımızla ilgili bilgileri paylaşıyoruz ortamda hava için. Çünkü dayının soyadı annenin kızlık soyadı. Bunu paylaşma yani. Bak en basitinden çok ince bir detay. Çoğu kişinin aklına gelmeyebilir bu olay. Paylaşma. Oradan bir başlıyor annenin kızlık soyadından. İşte kart ekleyenler yürüyor, dağılıp başına gidiyor yani. Bak en basitinden çok ince bir detay. Çoğu kişinin aklına gelmeyebilir bu olay. Paylaşma. Oradan bir başlıyor annenin kızlık soyadından. İşte kart ekleyenler yürüyor, dağılıp başına gidiyor yani. <clears throat> Mesela sosyal medya hesabındasın, Instagram'da işte geziniyorsun. Tık bir DM geldi. İşte filanca filanca böyle böyle uygunsuz resimlerin paylaşılmış. Alışveriş çeki ister misin? Vesaire vesaire. Çoğu insan bir rehavete kapılıp buna kanıyor ve karşındaki hacker'ın attığı linke tıklıyor. Bildiğiniz Instagram'ın tıpatıp aynısı bir ana sayfa ama o eklenti hacker'ın kurduğu site. Kurduğu eklenti. Sen oraya kullanıcı adı ve şifreni yazıp enter'a tıkladığında loading bir kere dönüyor ve error veriyor. Bunun sonucunda hacker'ın bilgisayarında tüm kullanıcı adı ve şifre bilgilerin gidiyor, IP adresin gidiyor vesaire ve hesabını ele geçiriyor. Bunun için iki faktörlü korumayı herkes yapsın, linklere tıklamasın, gelen sahte e-postalara bakmasın, mesajlar gelebilir işte 20 GB hediye kazandınız, internet vesaire, bunlara aldanmayın. Çünkü bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. İnsanlarımızın bunlara dikkat etmesini rica ediyorum.